Kameramız tam göstermiyor artık ama bakalım böylesine dar bir alana park yapabilecek misin? Şuradan da göstereyim bu araçla mesafe. Ben sistemi harikulade olarak görüyorum. Onu söyleyeyim başta. Sen nasıl görüyorsun?
Aynamızı da.
O göremiyor işin. Aferin. Hiçbir şey olmaz. Bak didit yapan şimdi şimdi geçecek, gördün mü? En fazla üç saniyesini aldım. Ne kadar yakın bir alan. Bak arkandaki araba da hemen burada. Ben özellikle hiç karışmıyorum. Sıfır karışıyorum abi sana. Dar bir yer olduğu için fazla manevra isteyen bir yer. Ben bazen videolarda görüyorum. Bir sağ yap, aracı gördüğünde tam sol yap gir diye bir şey var ama o bildiğiniz standart üstü alanlara girmek için. Böylesine dar bir yere girebilmek için o sistemlerle mümkün değil. Standart bir yere bile giremezsin öyle bir park sistemiyle. Hani bir sağ yap, arkandakini görünce tam sol yap gir var ya. Çok boş. Bak ne kadar yakın. Seni uyaran çizgi bile şurada şu an. Bakalım buraya girebilecek misin? Beni ilgilendiren bu. Ha, benim kadar çabuk yapamıyorsun ama doğru yapıyorsun. Önemli olan bu. Ne demiştik? Usta olabilmen için neye ihtiyacın var? Zamana. Zamana abi. Aynen, pratiği aynı zamanda. Ben finali göstermek istedim sadece, bakalım. Çok güzel. Ben saymadım kaç manevra ile girebildik ama inan ben de bu kadar manevra yapmak zorundaydım. Yaklaşık en fazla bir manevra eksik yapardım.
Şu an fena olmadı bence.
Bence harikulade oldu. Ben inip bir göstereceğim. Parkı nasıl yapmışsın buraya? Harikasın. Harikasın. İndin eve gittin gibi oldu. Bu zaten arkandaki mesafeyi çok güzel ifade ediyor. Bu öndeki araçla alanı. Bu yan. Bu da arkadaki araç. O da arkadaki araçtı. Harika girdin abi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Haydi bakalım. Tabii ki kendi aracın. Harikasın.
Şuraya yapalım hadi. Şu iki aracın arasına girelim. Bunu da henüz öğrendik. Hadi bakalım. beş dakika oldu mu öğreneli? Olmadı değil mi? Oldu mu?
Olmadı herhalde. Oldu mu? Zaman şeyim yok oluyor buradayken.
Yok yani böyle tam anlamıyla anladığım e, diyebileceğim süre en fazla beş dakikadır yani belki. O kadar bile olmamıştır. Yeni anladığımı düşünüyorum ben. <laughs> Bakalım bunu yapabilecek misin? Ben buradan da bakayım yine. Süper. Bu manevrayı niye yapıyorsun? Ortalayabilmek için değil mi? Harikasın. Bir şey söyleyeyim mi Cihan? Harikasın. Vallahi. Benim gibi park yaptın diyebilirim. Bak direkt takozlara gidiyorsun. Buraya bakalım. Bu burayla mesafen. Yan şu araçla yani. Şu. Zaten çizgi de orada. Belli sarı çizgi. Bu da burayla mesafen. Tam ortalayabildik ayrıca. Sadece park etmedik. Ortaladık yani bizim çıkmamızı ya da yanında oturan arkadaşın benim çıkmamı sağlayabilecek bir alan sağladım. Diğer arkadaşların da inip binmesi için. Değil mi? Bir alan sağladım. Harikasın.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. <laughs> Şey yapıyor, sayenizde hocam falan. <laughs> Haydi bakalım. Senin araban mı? Tamam. Bir günde iki parkı da öğrenmiş olduk. Araç içinden çektik videoları. Yapacak bir şey yok. Şovumuzu araç içerisinden yaptık.
Karantina.
<laughs> Haydi bakalım. İyi dersler.